Merhaba hanımlar. Karşınızda temizliğe çağ atlatacak yepyeni teknolojisiyle Parex Maestro. Türkiye'nin ilk asansör sistemli temizlik seti Parex Maestro, temizlik kovasından çok daha fazlası. Mopu su dolu kovanın içine yerleştirdiğimizde otomatik olarak hazneye kenetlenecektir. Yüksek devirli döner hazne aşağıdayken mop mükemmel şekilde yıkanır. Bunun için yapmanız gereken tek şey teleskopik sapı hafifçe aşağı yukarı doğru hareket ettirmek. Mop yıkandıktan sonra sapı hafifçe yukarı çektiğimizde mopla yukarı doğru hareket eden döner hazne asansör sisteminin ikinci katında kilitlenecek ve süper hızlı bir sıkma haznesine dönüşecektir. Sıkma işlemi bitince sapa açı vererek mopu hazneden ayırın, mükemmel temizliğe başlayın. Maestro'yla Türkiye'de ilk kez yuvarlak ve düz döner mop başlıklar tek bir sette. Düz mop yanlarından kıvrılmış bir halde kovaya yerleştirilir ve aynı şekilde haznenin içinde kullanılır. Mopu düz şekilde kullanmak için sapa açı verilir ve düz mop kilitlenir. Temizlenmesi zor köşelerde mükemmel temizliğe hazırsınız. Parex Maestro su dökme kapağı sayesinde kirli suyu kolayca boşaltmanızı sağlar. Eğer siz de temizlik kovanızı saklamakta zorlanıyorsanız kompakt boyuttaki Parex Maestro rahatça saklanır, fazla yer kaplamaz. Maestro bir ilke daha imza attı ve Türkiye'de bir yıl garanti belgesine sahip ilk setini sizlere sunuyor. İşte Parex Maestro huzurlarınızda.